Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım çabuğa mı atarım, Nadime'ye mi atarım? Bugün pırasalı bir börek yapacağız ama farklı bir börek. Şimdi öncelikle unumuzu yoğurmaya başlayalım, koyalım leğene. Şöyle şunlar birer bezelik olarak hesaplıyoruz. Evet, üç beze, dört beze, büyük büyük olacak bunlar. beş beze. E, bir tane de yedek yapalım. E, yalnız kalmasın, bir de tek tek rakam yapalım. yedi tane böyle koydum bu kürekle. Ondan sonra getirin mayasını koyun. Bir yemek kaşığı kuru maya. Bir yemek kaşığı tuz. Biraz da zeytinyağı, sulu yağı yani. Ya işte bir çay bardağı kadar kattım. Daha sonra şöyle sıcak suyumuzu, sıcak ama kaynar değil. Ondan sonra yoğuralım, gelelim. Bir su bardağı daha su döktüm. Su bardağım büyük su bardaklarından bayağı bir büyük. Ondan sonra evet, hamurumuzu yoğurduk. Şimdi pırasalarımızı temizleyeceğiz. Şöyle şu şekilde yumuşacık bir hamur olacak. Ekşidiği zaman da daha bir farklı olacak. Güzel olacak, daha yumuşak. Evet, bu tarafı şöyle kapatalım. Şöyle kenara alalım. Sonra burayı toparlayıp yıkayalım. Ispanalım. Pırasalarımızı falan halledelim. Evet arkadaşlar. Bak, pırasalarımı yıkadım. Şöyle şu şekilde çok ince ince olacak şekilde doğrayacağım. Yarım demet de maydanoz doğradım. Sonra patatesini de falan kattığım zaman göstereyim. Uzatmak istemiyorum. Siz de böyle küçük küçük yaparsınız herhalde. Evet, pırasalarımızı şöyle çok ince ince kıydık. Maydanozumuz, pırasamız kıyıldı. Şimdi sıra patateste. Patatesimizi de şöyle yapalım. Evet, patatesimiz hazır. Şimdi tuzunu katalım şöyle. Bir tatlı kaşığı kadar oldu. Şimdi böyle bir baharat, kajun baharatı diye. Çok güzel bir tat verir. Evet, kimyonumuz. Ve de karabiberimiz.
Evet, biraz da acı pul biber. Şöyle iki tane yumurta kıracağım içine. Bu köy yumurtası, kendi yumurtası. Bu da hazır. Evet, iki üç yemek kaşığı da şöyle. Tamam. Zeytinyağımızı katalım. Şimdi böyle karıştır. İyice, iyice karışsın. Evet arkadaşlar, bakın enfes görünüyor. Görünür görünür. Şimdi şurada yüz gram kadar kaşar. Fazla değil, yani yüz gram bence. Onu da karıştıralım. Kadar şimdi hamurumuzu yapmaya başlayalım. İşte hamurumuz da hazır. Oh. Çok yumuşak değil, çok da sert değil. Evet, şimdi bezelerimizi ben yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar, şu şekilde yapalım. Dört, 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 tam sekiz tane oldu. E buyurun. Şimdi içili yapmaya sıra geldi. Hazıra gelemedim bir tute. Evet arkadaşlar, şöyle ellerimizle, parmakçıklarımızla şöyle koyalım. İşte bundan sonra bu kadar. Daha sonra harcımızdan koyalım. Bol bol koyalım şöyle. Bu şekilde. Daha sonra şöyle uçlarında böyle şu şekilde beklemeye bırakalım. Evet. Tamam. Ben zaten yapacağım. Evet, hamurlarımız hazır. Şimdi ocağımıza koyacağız. Tencere tavamızı ısıtsınlar, ondan sonra koyacağız içine. Evet, şöyle yumuşak yumuşak, çok bastırmadan şu şekilde başlığımız biraz önceki boyuta getirelim. Evet arkadaşlar, işte şu şekilde koyduk içine. Sonra ile kapı kapatalım. Hem içi pişer da kenarda pişen.
Oo. Evet, şöyle çok çok güzel. Evet, çıkardıklarımıza şu şekilde tereyağını sürelim. Sıcak sıcak erisin hemen. Sıcak sıcak çok güzel oldu. Evet. İşte böyle onun gibi çekerim. Ya teker teker hepsini pişirmeye çalışacağım. Pişirdim kaç tane? Dört. Bu beşinciyi koyacağım. İşte bu. Muhteşem. Harika. Bu kapak çok sıcak. Şöyle kapatalım. Ver. Bunun da kapağını kapatalım. Ben nasıl olduğunu size göstereyim. Evet, bu en, en son çıkardığım buydu. Sıcak sıcak. Ve tereyağını sürelim. Hadi. Tereyağımızı da eritmiştik. Önceden Erzurum'dan gelmişti biraz. Hava sıcaktı. Mecbur eritmeye. Zorunda eritmek zorunda kaldım. Eritme yağı yaptım anneannem. Burası Marmaris arkadaşlar. Muğla Marmaris. Öbür deyirler ya, nereden yazırsınız, nereye gidirsiniz? Canınız sağ olsun arkadaşlar. İster yazın ister yazmayın. Canınız sağ olsun. Size yararlı olduysa bu tarif bir beğeni atarsınız. Bir keselim bakalım. Evet, şu şekilde. Harika bir şey oldu bu. Bunun adı çok güzel. Harikasın. Bir kesip ve sıcak. Evet arkadaşlar, şu şekilde bak, çok güzel. Çok da güzel pişmiş. Harika bir şey. Sıcak sıcak. İçine bir tereyağı alırsak güzel olur. Bu yemeğin bunun adı gözleme. Ee, bazlama gözleme. İşte bu. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, zil butonuna basıp diğer videolardan haberdar olmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.